Bir varmış, bir yokmuş. Denizin kıyısında küçük bir kasaba varmış. Bu kasabanın en yüksek tepesinde çok eski bir deniz feneri bulunuyormuş. Fener yıllardır yanmıyormuş, çünkü kimse onun nasıl çalıştığını bilmiyormuş. Kasaba halkı fenerin büyülü olduğunu söyler. Ali, çok meraklı bir çocukmuş. Bir gün dedesine, "Dede, neden kimse feneri yakmıyor?" diye sormuş. Dedesi derin bir nefes alarak, "Oğlum, efsaneye göre fenerin ışığını sadece gerçek cesareti olan biri yeniden yakabilir," demiş. O gece Ali gizlice tepeye tırmanmış. Fenerin kapısını zorlanarak açmış ve içeri girmiş. İçerisi toz içindeymiş. Tam o anda, "Buraya neden geldin?" diye bir ses fısıldamış. Ali korkmasına rağmen cesurca cevap vermiş. Birden cam küre parlamaya başlamış. Küçük taş, altın gibi ışıldayıp fenerin tepesine oturmuş. Ertesi gece fener aniden sönmüş. Ali tekrar tırmanmış ve taşın solgunlaştığını görmüş. Eski bir kitap bulmuş. Kitapta, "Gerçek ışık, yalnızca iyilik ve cesaretle beslenir" yazıyormuş. Ali hemen yardımcı olmaya başlamış. Her iyilik yaptığında, fenerin ışığı biraz daha güçlenmiş. Bir hafta sonra fener, artık hiç sönmeyecek kadar parlamaya başlamış. Kasaba halkı hikayeyi öğrenince çok etkilenmiş. O günden sonra herkes birbirine yardım etmeye başlamış. Ali, fenerin ışığını koruyarak hayatı boyunca iyilik yapmaya devam etmiş.